Ne yapıyorsunuz? Çok modunuz düşük.
Ay.
Bilgisayarı artık rahat bırakır mısın?
Niye ya Allah Allah sana ne benim bilgisayarımdan?
Bilgisayarı geçen gün gofret açmış biliyor musun?
Ha, <laughs> nasıl açıyor?
Sabah diyor ki Nurettin bilgisayarı açık bırakmışsın diyor.
Evet neden? Çünkü açık bırakmışsın ekranı.
Kapı çalıyor evet.
Kapı çalıyor hayatım derken.
Kapı çalıyor.
Ben mi bakayım bu evde her işi ben mi yapayım?
Hayret bir şeysin ya.
İşte benim ne kızıyor?
Dünyaya bütün işleri yapsın diye kadınlar mı gönderildi? Böyle bir kanun mu var?
Gelme. Gelme.
Bir şey dememiş.
Sen mi çağırdın bunu?
Kimi ya?
Kim olabilir? Bu kapıyı köründe kim çalar?
Baş belası. Hayret maskeli. Ben de zannediyorum ki kaçık halası mı geldi?
Aman.
Halamla aranız nasıl?
Hiç iyi değil.
Bozuk.
Halam bana moruk dedi.
Oha harbi mi?
Evet, evet.
Aha. Bir de bana.
Oha! Ne yapıyorsun ya manyak? Canavar mı ya?
Manyak ya.
Niye öyle bir şey yapıyor? Delirmiş. Oğlum.
Bana moruk dedi diyorum, gülüyorsun.
Alıştık artık. Kendi evin gibi otur.
Kim aldı bunu eve?
Evet.
Baban.
Babam diyor ya geldi yüzsüz.
Büyükten ne yaptınız? Büyükten ne yaptınız?
Sen niye geldin gene ya? En son ç- çocuk derdindeydin.
İyidir moruk.
Şansını zorlama.
Benim karım bir defa moruk değil.
Ayıp, ayıp.
Sen bana moruk mu dedin?
Aha. Eyvah.
Bana moruk dedi.
İyi en azından benim yapacağımı yaptı.
Kafasına niye vurdun sen bunu? İyi misin? Kıyamam. Kıy ne oluyor be?
Numara yapıyordur gıdıkla.
Gıdıkla.
Bura ne bura?
Gıdıkla deyince kalktı.
Vay.
Ay.
Bura nere lan?
Ne oluyor be? Şşt, hop hop hop.
Nere olabilir bana moruk diyemezsin.
Yavaş.
Ne yaptı kız buna?
Kafasına vurdum.
Tebrik ederim.
Bana moruk diyemezsin maskeli.
Bir şey yok bak.
Ne?
Aynaya bakabilirsin bir şeyin yok.
Dünyadasın.
Kimim? Bura nere?
Ne demek kimim?
Ne demek ki?
Ha?
Şşş, iyi misin?
Ha?
Bir dakika ya.
Maskeli?
Sakin sakin iyi.
Pek bir dakika. Kimsiniz?
Ne kimsiniz ya? Biraz önce bana moruk dedin.
Dokunma bana.
Ne oluyor be?
Polisi çağırın.
Dokunma ona.
Ben benim. Siz kimsiniz?
Ben benim siz kimsiniz nasıl bir
Dokunma.
Sen maskeli misin?
soru ya?
Hafızasını mı kaybetti bu?
Olabilir sus.
Dokunma. Polisi.
Ya sana kim dedi şunu kafaya? Bir de
Bura nere?
Biz şimdi...
bununla mı uğraşacağım ya? Gözünü seveyim ya.
Beni nereye, beni nereye getirdiniz?
Akıllısıyla uğraşamıyorduk.
Biz seni bir yere getirmedik sen geldin.
İyi.
Beni nereye getir? Polisi ararım.
Dokunma.
Ya, ya kızım
Yaklaşma.
Ne diyorsun
Dokunma.
tamam tamam tamam.
sen ya?
Sakin. Sakin.
Nere bura?
Maskeli. Burası bizim evimiz.
Ben de adımı nereden biliyor?
Sen...
Ne diyor?
Adımı nereden biliyorsun?
Ee,
Acaba nereden biliyorum?
Kafasına vurma dedim şunun ya.
sen şimdi düştün. Bayıldın.
Telefonum da yok. Kime soydunuz?
Şey yok yok.
Ah!
Ha.
Kimliğine baktık biz sen kaybolmuşsun.
Cüzdanımı da çaldınız.
Bir...
Biz sen miyiz Be.
Yok nerede?
Evet kend, kendinle karıştırma bizi.
Allah'ım.
Bu hiçbir şey anlamıyor. Ben bununla iletişime geçemiyorum. Ben bunu sevmedim.
Nerede nerede benim eşyalarım nerede?
Beni dinlersen söyleyeceğim.
Bak. Kendimi hatırlatayım ben sana be.
Hayır.
Yaklaşma.
Hani ben...
Ben niye buradayım?
Kocana bir şey
Bana ne...
Bize mi soruyorsun?
söyle.
Sen geldin kapıyı çaldın da.
O bana ne diyordu hatırlatmak adına bir söyleyeyim.
Bu şişman bu şişman.
Ben neden buradayım?
Ben şişman şişman.
Tanı bunu.
Tanıdın mı? Ee?
Maskeli. Bak sen bu evin çalışanısın, kademesisin.
Bak. Buraları.
He?
Ben.
Kadrolu çalışanısın.
Evet.
Maaşını da tıkır tıkır alıyorsun.
Ben.
Sen.
Evet.
Tamam.
Ha şöyle iliklerini eğ.
Böyle kandıralım kandıralım tamam mı?
Olmasın bir daha böyle. Bugün işim bitti yürü git.
Sen burada çalışansın.
Yürü git.
Yürü git ne ya? İşleri bitmedi daha.
Yapma ya.
Evet evi süpürmedi.
Evi süpürmemişsin ya.
Ortalığı toparlamadı.
Al bakayım.
Neyle süpüreyim? Buraya mı?
Al.
Tamam.
Bununla süpürüyordun sen evleri. İyi oldu be. Ha? Aferin. Bak hatırladın hemen nasıl süpürüleceğini.
Bu ne ya dolap beygiri gibi başım döndü.
Bırak süpürsün ya. Ne güzel. Ne güzel.
Başka nereye süpüreyim?
Ortalığı toparla yeter süpürge sesi.
Şu taraf hallet.
Tamam getiriyorum ben.
Çok iyi değil mi?
Ana böyle.
İyi ki de vurdum.
Nereye toplayayım?
Orayı.
Oraları toparla.
Ya bir şey soracağım.
Oo, mis gibi.
Ben bununla anne durursa kalmak istemiyorum. Ne temizliyor? Bizim evin temizliği bitmez.
Sus sana sen. Maskeli anca böyle şey arar.
İlk defa bir işe yarıyor.
Oh ne güzel. Otur Murat otur otur.
Aferin sana. Yoksa maaşını keserim düzgün yap işini.
Şişmana masaj yapsana.
Tamam.
Şişman.
Gel bakayım şöyle bir. Şu omuzlarıma bir masaj yap bakayım. Oo, <laughs> ne güzelmiş bu. Oo. Şşt.
Maskeli çok iyi be.
Şey gibi ya.
Allah.
Çok iyi bu ya. Aynı eee, masaj koltuğu gibi ha.
Evet.
Bu elleriyle buraya yapıyor, dirsekleriyle, dizleriyle benim sırtım. Oh! Anam ne güzel. Ben sevdim bu işi ha.
Güzel mi?
Yeter, yeter. Ha, teşekkür ederim.
Güzel mi?
Vay arkadaş.
Çok iyi değil mi?
Beğenmedim.
Neden?
Ak, e, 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 sana demedim. Ha.
Masajı mı?
Ha?
Masajı
Sen de mi?
Yok.
beğenmemiş, o da masaj istiyormuş.
Yok yok dokunma.
Dokunma.
Çok güzel masaj yapıyor ha.
Hayır.
Ciddiyim ha.
Hı?
Mükemmeldi. Tamam, biz bulduk. Böyle kalsın. Sak sakın ayıkmasın.
Ne yapayım?
Bilemedim şimdi. Ne yaptırayım, ne yaptırayım?
Ya bir, bir şu taraf mutfakta su döküldü.
Hayatım.
diyor.
Bir bardak su getirsene.
Getireyim.
Ya manyak mısın? Şşt.
Ben bunu istemiyorum. Ben bununla yaşayamam.
Sen manyak mısın?
Ne demek yaşamam?
Öbür maskeliden kat kat iyi bu.
Öncekilerden daha iyi. Bence de. Bence de çok iyi.
Bir...
Ne haber?
Aa!
Adres?
Ayda.
Aa!
Haber?
Şşt, ne yapıyorsun sen?
Bizi mi kandırıyorsun sen?
Sen bizim çalışanımızsın. Nasıl yaparsın öyle bir şey? Hı?
Sus şişman!
Şişman dedi bana.
Ya sen biraz önce hiçbir şey hatırlamıyordun.
Kim?
Sen?
Yo su içmeye gitmedim mi ben?
Ha?
Bu nasıl oldu ya?
O su bana gelecekti.
İyi mi kızım böyle?
Ben buraya gelmiştim.
Al istediğin oldu.
Al.
Oldu mu şimdi söyle.
Ya biri şunu evden atabilir mi?
Suyumu da içtiğime göre hırsızlık.
Suyu içmedim koltuk işte.
Hii.
Hırsızlık yap.
Aa!
Oha!
Şaka şaka geldi.
Aa, Söyle.
Bu benim yüzüme de sertli suyu.
Arayan belasını da bulurmuş Mevlasını da oldu mu kızım?
Geçmiş olsun kızım. Yürü git, yürü git yanına git sen.
Tamam. Dışarıdan yeni geldim de. Oh! Bu ne ya? Manyak.
Hak ettin.
Ha ha ha.
Bence de. Süheyla da hak etti.
Vaa!
Söyle.
Ne oluyor be?
Açayım.
Hop! Ne oldu? Hoppa!
Şiya, şiya.
Tamam eski haline geri döndü bu.
Tam o yani.
Ah!
Mutlu musun Süheyla'cığım?
Git savaş.
Ya!
He, işine gelmeyecek git savaş.
Ya enerjisi fazla mı- mı geldi ne? Bir tuhaf davranıyor. Şuna bak.
Ya vursana işte.
Neyi vursana ya?
Bu bana niye bu kadar tanıdık geliyor?
Ne diyor bu ya?
Allah Allah.
Ne oldu?
Çok tanıdık geliyormuş elektrikli süpürge.
Bu tanıdık geldi.
Süpürge o tanıdık gelmesi çok normal bir şey değil mi sence?
Yani.
Hayatımda hiç elime almadığı için ne bilebilirim değil mi çocuk?
Bence bunda bir tuhaflık var fazla enerji.
Ya bir şey soracağım. Niye her seferinde kapıyı açıyorsun?
Sanki başka şansımız varmış gibi konuşmasana çocuk.
O sehpayı ben emek verdim, emek emek. O sehpaya.
Ben de emek verip çalacağım.
Ya şuna bir şey söyler misin? Ben yaptım onu. Bak sana hediye etmiştim.
Maskeli, maskeli sen iyi misin? Murat tut şunu, Murat tut şunu.
Ne oldu? Allah.
Söyle ne diye vurdun gene şuna.
Eyvah gitti.
Ne bileyim ya.
Eyvah.
Ben şimdi sana çok güzel bir şey sunuyorum. Tut bunu atak gel.
Alalım şunu elinden bari. Gitti. Kafayı yedi.
Sanki iyi bir seçenek gibi geldi. Al geri ayıldı.
Ay niye yatıyorum ben ya ben çalışmıyorum mu?
Evet çalışıyordun sen.
Ben hakim niye yattım ben? Özür dilerim.
Tamam sakin sakin sakin. Geri döndü bu.
Ya bunun devreleri yandı Murat.
Ne yapayım?
Bunun reset tuşu muşu yok mu?
Ya sen bir mutfağa yemek pişir ya ne olur.
Ne yapayım?
Ya her mutfağa gidişinde geri dönüp bozup geliyor.
Sen saf mısın? Ne yemek yapmasın?
Yumurta.
Hayır eli yakarsa.
Kızım sen manyak mısın?
Kızım bu boz.
Toplantı zaman.
Bozuk bozuk bu.
Kaç tane?
Yok yok yumurta yok yumurta yok.
Yok yapma.
Şunu tut kandır bir şey söyle.
Yap. Sahip çık, sahip çık şunu.
Bana ne ya?
Aa!
Çalışıyorsunuz siz de mutlu değil misiniz?
Tamam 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 istemiyormuş. Karnı tokmuş.
Hayır çocuk, çocuk efendim istedi gel.
Mutfağın haline.
Efendim buyurun.
Hayır, hayır, hayır.
Efendim buyurun.
Süheyla yapma. Sakın.
Buyurun efendim.
Hayır.
Tabii ben bisküviyle doyarım sen ye onu.
Tamam buyurun.
Hayır!
Buyurun.
Eyvah.
Ya çekil dolaba koyacak çocuk çekil ya.
Yerine koyacağım efendim.
Al koy şuraya.
Tamam. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz lan?
Allah!
Hayır, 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 hayır.
Tamam özür dilerim özür dilerim ben terliği ben vurdum terliği ben
Ya ben ne yaptım ya?
Sizi denedim.
vurdum.
Ne demek denedi bize ya?
Benimle dalga geçiyorsunuz siz.
Onlar geçiyor.
Terliği ben vurdum kazara oldu kazara o anne maskeli anne terliği o anne terliği.
Ben sana çözüm aradım ama ayıp değil mi şişman suçu?
Isırıyor bir de beni ya.
Eyvah.
Beni aa ısırdı.
Hii.
Peki oradan müsaade. Hadi bana müsaade.
Murat at şunu dışarı.
Gerek kalmadı kaçtı zaten.
Murat temizle şunu.
Söylenin kapıya bakar mısın?
Kızıma bak. Hep senin suçun ne diye açtın ona kapıyı?
Kızım mutlu musun yavrum?
Kafam düştü.
Kafan mı uyuştu?
Soğukmuş.
Sana dedim ki maskeliyi savunma. Sen ne diye savunuyorsun maskeliyi? Gördün mü? İyi olan gayet iyiydi.
Yumurta yaptı bak sana. Yumurta yaptı bak sana.
Al yumurta.
Oo, halının üstüne gelmesin olur.
Aa!
Ne olur, ne olur, ne olur. Halının üstüne gelmesin. Halının üstüne gelmesin.
Ay! Hayır.
Çek.
Ah!